SPRUNKİ final filmi çıktı. Ne dediğimi anlamamış olabilirsiniz. Bir şuna bakın derim. YouTube'da gezerken Sprunki'nin animasyonlarından birini buldum. Karakterler tutsak edilmiş, savaşıyorlar, mükemmel bir animasyon. YouTube'da daha öncesinde bir animasyon vardı ve fazla vahşetliydi ama bunda hiçbiri yok. Bunda saf bir savaş var. Bu havalı animasyonu izlerken video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. 10.000 like ve abone olmanızı bekliyorum. 2000 aboneye az kaldı. Bunu yaparsanız çok mutlu olurum ve videoyu sakın ama sakın sardırmayın derim. Çünkü çok güzel animasyon. O zaman bunların hepsini yaptıysanız hadi gelin başlayalım. Evet, DannyMation isimli kanaldan izliyoruz. Bakalım nasıl bir şey olacak. Bak dediğim gibi böyle bu tarz bir animasyon. Black şu an hapsedilmiş abi. Black ağlıyor, Jevin de ağlıyor. Bu ikisinin zaten bir akraba ilişkisi olduğunu düşünüyorum. Yani akraba olduklarını düşünüyorum. Onu demeye çalışıyorum yani. Artık abisi mi, kardeşi mi, çocuğu mu, neyi? Aha, rüyaymış lan. Aha, kim geldi? Black orada saldırdı ve rüya gibi uyandı tekrar. Aha. Kim bu? Aha. Wenda ile Grey. Acil durum. Aha, acil durum. Yeni bir portal açılmış. Bak, portalın çeşitleri var herhalde. Seal is breaking. Seal ne bilmiyorum ama. Aa, Black'i kurtaralım. Bir şey kırılıyor. Dünyada bir yer kırılıyor. Black'i kurtaralım. Herkes Black'i kurtarmıyor okey. Black bu sefer kötü karakter değil. Nasıl lan? O zaman niye saldırdı? Herkes varım lan ben bu savaşta dedi. Aha, hepimiz gidiyoruz. Herkes savaşa gidiyor şu anda. Aha. Ha, bizi destekliyorlar oğlum. Black'i kurtarın ve işte Black'i kurtarın deyip alkışlamak yerine siz de gelsenize beyler bizimle birlikte yani. Başarabilirsiniz falan diyeceğinize yardıma gelseniz çok fazla kişiyle gideriz yani. Çocuklar bile destekliyor. Biz Sprunki'deki kurtarıcılarız muhtemelen. Avengers gibi bir şeyiz. Herhalde yani. <laughs> Oha, gittik. Hepimiz uçarak gidiyoruz. Uçarak gitmiyoruz da arabalarla gidiyoruz yani. Aha. Aa, bak orası. O portal dediğim yer. Ritüel. Aha, bir şey oluyor. Yer gök kafayı yedi. Ve nereye geldik lan? Aa, tamam, şimdi ikinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölüm. Şu anda 4 bölüm var ve sezon sezon böyle işte. Sprunki final diyor. Bunun bir ismi yok. Size videonun başına bahsettiğim animasyon da şu. Bakın, Dan Animation diye bir tane kanal var arkadaşlar. Bunun böyle serileri var işte, House of Horrors diye. Bunu çekecektim ama tüm animasyonları bu arada sansür gelmiş gördüğünüz üzere. Ya animasyonlar çok sıkıntılı. Çok fazla kan, vahşet falan filan. Hani ben ne kadar videonun başı uyarı geçsem de bu videoyu izleyecek arkadaşlar biraz küçük yaşlı arkadaşlar olduğu için hani yapmam uygun olmazdı bu videoyu ve direkt çekmiyordum. Bunun biraz daha güzeli gelmiş. Hani vahşet mahşet olmayan böyle Avengers gibi hissettiğimizi gelmiş, onu izliyoruz. Bunda hani izle diyenler için söylüyorum. Bunu asla izlemeyeceğiz. Zaten dediğim gibi sansür gelmiş tüm videolarına, şöyle gördüğünüz üzere. Artık YouTube telif mi atmış ne yapmış bilmiyoruz. O zaman devam edelim. Aha, şimdi en son burada kalmıştık. Buradan devam abi. DannyMation. İsimleri de benziyor. Aha, düşüyoruz. Nereye düşüyoruz lan?
Ha, ritüel olmuştu. Portal açılmıştı. Hepimiz düşüyoruz, tüm ekip. Şeye bak, Lime'la... Kimdi o? Lime mıydı o? Kimdi? Aha, iniyoruz. Black burada. Black'i hapsetmişler. Ama bu nasıl hapsetmek lan? Black virüse yakalanmış herhalde. Enfekte mi olmuş? Şuna bak. Tüm ekip burada abi. Güneş adam da geliyor. Mr. Sun. Aha, herkesin de ekipçe indik abi. Selamünaleyküm. Bol şans. Tamam abi. Aha. Oha, altımıza Void açtı. Nereye düştük lan? Bu kim? Bak burada Sprunki'nin fan karakterleri var, onlarla kapışıyoruz o zaman. Ama burası bir boşluk, void. Farklı bir evren. Farklı bir boyut burası. Aa, korkuyorlar. Şuna bak. Oo, Simon'un farklı... Oğlum ne kadar kısa bölümler. <laughs> Simon'un farklı hali. Bak dediğim gibi mesela Simon'un farklı bir fanmade'den hali bu Void'in içinde. Bunun içinde birleştirmişler. Mesela burada da bunlar kim mesela? Bunlar hangi oyundan arkadaşlar biliyor musunuz? Hangi fan oyundan? Bilenler varsa yazabilir mi? Hangi seviyeden? İsmini yazarsanız sevinirim yorumlara. Aha, şimdi 3. bölüme geçtik. Final Season diyor. İsmi final sezon. Sıkıntılı bir bölüm yani. Anladınız mı arkadaşlar? Şöyle sesi ayarlayalım. Aha, hapsetmişler bak. Black ağlıyor. Yo ama dönüşü işte kişilik sorunu var. Çift kişilik. Aha, açtılar. Buna bak. Oha. Black bir iyiye dönüşüyor, bir kötüye dönüşüyor. Aa, bölümün başındaki sahne. İlk bölümdeki sahne. Rüya değilmiş. Abi dikkat edin. Aha. Bu kim işte, bu hangi? Black'in bir askeri ama hangi fanmate'den? Ya da fanmate'den değil mi? Aha, orada Grey ile kapışacaklar. Bunlar ne yapıyor abi? Purple dönüş lan, sende vardır, özellik vardır. Tiplere bak. Black'i kurtarın. Ölmüş. Lan? Ölmüş mü onlar? Ne alaka abi, hepsi ölmüş olamaz yani. Çok saçma. Nasıl lan? Şuna bak, hepsi ruh hali burada. Black'i kurtarın diyorlar. Dur bakalım. Bu çünkü şey, Sky bu. Bak Sky bizim karakter değil mi işte? Aynen. Bizim karakterler. Halüsinasyon görüyorlar. Halüsinasyon bu. Doğru. Şimdi dördüncü bölüme geçelim. Bunlar halüsinasyondu. Dur ne oluyor? Selamünaleyküm. Aha bak. Ha, buradan devam. En son burada bunlar karşılaşmıştı. Aa, sessiz olunca bir şey yapmıyor. Görmüyor mu acaba? Acaba görmüyor mu? Aa, duydu bak. Görmüyor. Duyuyor. Hayır. Hayır. Pinky'yi kurtar. Ha, kurtar şunu. O da ses çıkarıyor. Yandık. Hayır. Hayır. Hayır.
Hayır. Hayır. Pinky'ye veda ettik. Pinky'ye veda ettik. Maalesef. Aha Durple. Durple mu? Durple'ın farklı bir hali. Bu hangi seviye la bu? Çok iyi. Aa, kılıçları almışlar. Tiplere bak. Bunlar da burada hala. Ne yapıyor bunlar burada? Aha Clark. Ve Gernot ve Mr. Robot mu ismi neydi lan? <laughs> Mr. Robot dedi, bir karakter yok ya. Burayı anlamadım orada. Şunlar acaba hangi karakter? Hangi oyundan karakterler de? Şurada Pinky'ye veda ettik ya. Çok kötü oldu Pinky'ye veda ettiğimiz. Bir de gülerek gitti bak. Çok kötü oldu. Ya işte mesela böyle bir sahne mesela kanman olmaması çok güzel arkadaşlar. O az önceki şeyi de görmeniz lazım. Yabancılarda bile tepkisini çekenler sansür atıyor. Ben herhalde tüm animasyon, tüm videoyu sansürlemiş oldum. Burada öyle bir şey yok. Çok güzel yapmışlar bu arada. Buraya yorum bırakacağım arkadaşlar. Yorumu bulun, like atın yoruma. Bu yorum bulun, like atın arkadaşlar. Şu adamın like'ını geçelim. <laughs> Şu 325'i geçelim. Bu yorum bulun bu videodan. <laughs> 4. bölümde. Her neyse arkadaşlar, animasyonlar güzeldi. Devamı geldi çekebilirim. Çünkü devamı geliyor ama kısa kısa geliyor. Biraz fazlası geldi işte 5 bölüm falan geldikten sonra falan çekebilirim isterseniz. Abone olmayı, like atmayı, yandaki videoları tıklayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.